Son Mühür ekranlarında gün başlıyor. Kaldığı yerden devam ediyor. İzmir Depremzedeleri Dayanışma Derneği Başkanı Haydar Özkan bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz. Gözünüz aydın.
<laughs> Günaydın.
<laughs> İlk anahtar teslimleri <laughs> gerçekleştirildi Cuma günü.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de kürsüde izlediniz. Biz sizi televizyondan <laughs> izledik. Şimdi o notları sizden alacağız.
Teşekkür ederim.
Bir gün öncesi AK Parti'nin hemen hemen bütün kurmayları zaten İzmir'deydi. Perşembe gününden. Cuma Cumhurbaşkanı Erdoğan geldi. Ardından yaşananlar. Ama biz isterseniz Perşembe'den başlayalım, Erdoğan'ın ziyaretinden bir gün önce. Görüştüğünüz isimler vardı zannediyorum ki neler konuşuldu?
Çarşambadan başlayalım.
Çarşambadan başlayalım peki.
Çarşamba günü AK Parti il binasında Sayın Hamza Dağ Beyefendi ile görüştük. Onlara kendilerine proje alanındaki hak mağduriyetlerinin rezerv alandan hak istemeleriyle ilgili konuyu tekrar aktardık. Krediyle ilgili konularımızı tekrar aktardık. Elimizdeki maddeleri tekrar aktardık. Ondan sonra Perşembe gününe geçtik. Perşembe günü de eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi ile görüştük. Orada bakanlarımız Sayın Pakdemirli vardı. Sayın Murat Kurum biraz geç geldi. O gelmeden önce biz zaten sunumumuzu yapmıştık, söyleyeceklerimizi söylemiştik ama Murat Bey geldikten sonra tekrar Sayın Bakanımız yeni baştan bir daha aldık konuyu. Artık şey gibi olduk, görüşmeler falan aile gibi oldu. Allah razı olsun şeyler, yani öyle bir soğuk bir devlet vatandaş görüşmesindeki işte bir mesafeler vesaire o tip şeyler yok sağ olsunlar.
Yok.
Çok ilgili davranıyorlar. Sıkıntılarımızı anlattık, dertlerimizi anlattık, neler olabileceğini anlattık. Rakamlarla anlattık. Bizim işte şey var, Bilal Bey var, genel koordinatörümüz. Bilal Bey eski bankacı, aynı zamanda da inşaatçı. Orada anlatırken şey anlatıyor. Bütün rakamlarla anlattığı için hem anlaşılması kolay oluyor hem vereceğimiz mesaj daha iyi oluyor. Çok fazla laf kalabalığı çok bir şey yaratmıyor.
Hı hı.
Yani insanlar artık devlet yönetimindeki insanlar zaten bir dakikada sizi çözüyor zaten. Anlıyorlar zaten sizin ne demek istediğinizi. Biz orada işte Sayın Başbakanımızdan şey rica ettik. Yani bu kredi konusunun bizi çok yorduğunu, 13 aydır herhangi bir şey yapamadığımızı, bu konuyla ilgili illaki bir gelişme olması gerektiğini söyledik. Onlar da tabii imkanlar dahilinde neler yapılabileceğiyle ilgili çalışmalar yapılabileceğini söylediler. Bizi anladılar. Orada yani zaten biliyorlar yani anladılar derken de şimdi hani bu zamana kadar niye anlamadılar, şimdi mi anladılar falan diye arkadaşlarımız yorum yapıyorlar da zaten anlıyorlar da ülkenin içinde burada ekonomik durum var. Sonra bir de burada bizim depremden sonra ben daha önce demiştim ya, bir şanssızlığımız var. Yani bizim depremden sonra hadi biz yaşadık böyle bir sıkıntı. Üstüne yangınlar çıktı, üstüne tekrar sel felaketi çıktı, üstüne tekrar sel felaketi çıktı. Şimdi devletin de ayrılması gereken konular oluyor. Yani ayrıştırma derken de bunu da tabii yanlış algılamamasın da farklı farklı bölgelerde yerlerde sorunlar çıkınca doğal olarak
Ya bir yangın, yani bölgemizin neredeyse Muğla simsiyah. Yani her felaketi yaşadık dediğiniz gibi.
evet şimdi ya evet şimdi onları da şimdi koşturması gerekiyor. Devletin imkanları da şu sıralar işte görüyoruz, işte dolar alıyor başını gidiyor vesaire, bu gibi konularla ilgili masada verilecek sözün altından kalkamayabiliriz. Biz devlet adamıyız. Onun için de bu konuyu görüşüp karara bağlayıp ondan sonra konuşalım mantığı ortaya çıktı.
Böyle olması daha mantıklı değil mi? Öbür türlü bir yani fikirlerle bazı rakamlar ortada olduğunda insanın hayalleri, ümitleri de yıkılabilir.
Tabii ki.
Çünkü gerçekleşemeyebilir.
Ya şimdi ben kesinlikle buradan tarafım. Yani şimdi tabii depremzede dostlarımız çok aceleci davranıyorlar. Ben de çok aceleci davranıyorum. Bir şey unutuyorlar ya. Ben de evsizim. Ben de kirada oturuyorum. Benim de param yok. Ben de paraya muhtacım. Ben çocuklarıma muhtacım. Çocuklarımın birisi işte benim yakıtımı ödüyor, birisi suyumu ödüyor, birisi elektriğimi ödüyor vesaire. Böyle yani ama şimdi ben de biliyorum hemen olsun, anında olsun. Emsali biz 11 ayda alabildik. Bu emsali 11 ayda almanın sebebi, tek suçlusu şudur diyemezsiniz. Yok öyle bir şey. Olmuyor yani, bazı şartların olgunlaşması gerekiyor. Bunu biz de siyasetin içine girdikten sonra öğrendik. Siyasetçilerle görüşe görüşe öğrendik. Devletin içine girdikçe öğrendik. Ben de geçmiş dönemde emekli bir devlet memuruyum işte, emekli astsubayım. O zaman da ben de konuşuyordum. Bir sene önce siz benim muhalefetimi bir görseydiniz nasıl muhalefet yapardım? En kolay şey çünkü. Oturduğunuz yerden yazın, klavyeyle güzel oluyor. Ya bir gelin benim yanımda, bir sağımda solumda bir durun, bir bakın, bir görün ne oluyor. Ya ben samimiyetimle söylüyorum. Devletin bakanıyla görüşmemiz gerçekten aileden birisiyle görüşüyormuş gibi oluyor. Ya o kadar artık konular birbirinin içerisine girdi. O kadar birbirimize görüşme sıklığından dolayı Allah razı olsun kıymet veriyorlar yani.
Hı hı.
Öyle bir şey var. Ya tamam der, çekip gidebilir yani. Devletin de böyle bir durumu da var yani.
Evet.
İnsani konular daha ön plana çıkıyor. İnsani düşünceler daha ön plana çıkıyor. Onu demek istiyorum. Şimdi bizim krediyle ilgili sıfır faizli 2 yıl ötelemeli 20 yıllık kredi tekrar söyledik kendilerine. 2 yıl ötelemenin manasını, mantığını anlattık kendilerine. İşte dedik yani hem kira ödüyorum hem bunu ödüyorum. Dediğim gibi rakamlarla anlatınca olay ortaya çıkıyor. Mesela evini almış, evi yıkılmış ama kredisini ödüyor, devam ediyor. Bunu anlattık. Dedik ki bu böyle oluyor. Yani mesela Başbakanımız bunu duyduğunda şey yaptı yani bir şaşırdı falan yani. Bu nasıl olacak işte? Diğer krediyle birleştirmemiz lazım. Nasıl birleştireceğiz? Hadi birleştirdim deyince olmuyor. Bir çalışması gerekiyor. Şöyle bürokratlar bize şöyle söylemişlerdi. Bizden isteklerinizin bir kanuni dayanağı olması lazım.
Tamam siyasi evet oldu diyor ama onu yapacak olan alttaki bürokrat. Bürokrat eğer bir yere uyduramıyorsa onu, o olmuyor zaten.
Evet, hukuksal bir zemine uyması lazım.
Öyle bir şey yok. Evet. Onun o zaman da bürokrat siyasi ikaz ediyor, uyarıyor yani böyle olmuyor efendim diye. O zaman da biz ortada kalıyoruz. Bu sefer zaman kaybı ondan oluyor zaten. Bütün, bütün sıkıntılar ondan oluyor. Şimdi çok güzel gidiyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bakanımızdan tutun, bakan yardımcımız Sayın Fatma Varanklı'nın tutun, yani genel müdür, daire başkanı. Daire başkanı burada çekiliş yaptılar. Benden daha çok sahadaydı. Depremzededen daha çok sahadaydı. Bizim depremzedenin birisinin dairesini depremzededen daha iyi tanıyor. O kadar söyleyeyim ben size. Yani bu kadar samimiyetimle söylüyorum. Yani hangi apartman, hangi daireyi söyleyin, yerini biliyor. Diyor ki şuradaki diyor. Tamam diyor, onun diyor cephesinde şu vardı diyor. Bu kadar detay biliyorlar. Ve bu çekilişler sırasında da bu detaylar sorun olmasın diye bunlarla uğraşıyorlar. Biz de işte Perşembe günü Sayın Başbakanımızdan şey rica ettik. Bizi Cumhurbaşkanımızla görüştürün bizi. Bu konuyla ilgili yani kendisine aktaralım ki biz de vermiş olduğumuz mücadelenin sonucunu görelim. Bizim için çok önemliydi. Eğer orada kalırsak biz, Perşembe günü Sayın Başbakanımızın önünde kalırsak bizim derdimiz sanki orada kalacakmış gibi oldu. Bize öyle geldi psikolojik olarak.
Hı hı.
Onlar da sağ olsunlar bu konuyu gördüler. Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştüler. Programı kısaldığı için aslında bizi daha önceki programa göre rezerv alanda bir program vardı. Temel atma programı falan vardı. Orada görüştüreceklerdi. Sayın Hamza Bey öyle söylemişti. Program daraldığı için bizi artık o şeyde, tören alanının orada görüştürdüler. Spontane gelişen olaylarla tören alanının orada işte sonuçta anahtar vermeye kadar gitti konu.
Hı hı.
Yani bu bana göre şunu gösteriyor. İnsanlar nasıl düşünürler bilmiyorum ama biz çıktık. Sayın Cumhurbaşkanımıza orada konuyu da anlattık. Kısacık söyleyebildik zaten. Krediyle ilgili desteğini istedik kendisinden. Orada dururken yani sizi depremzedeleri ciddiye alıp orada işte konuşma yaptırma orada doğdu. Ondan sonra Sayın Başbakanımızın Binali Bey'in istekleriyle orada anahtar teslimi yaptırılması. Bu bana göre şöyle oluyor. Bu Haydar Özkan'ın başarısı değil. Yani Haydar Özkan tek başına olmadı bu, öyle bir şey yok. Oradaki depremzedeye verilen kıymeti gösteriyor. Orada herkes depremzedelerin ne yaşadığının farkında. Biliyorlar zaten. Verebilecekleri neler var onları da biliyorlar. Farkındalar. Biraz gecikiyor. Evet, biz de üzülüyoruz. Yani ben keşke yani bu zamana kadar her şey bitmiş olsaydı. Bütün inşaatlara TOKİ girseydi, TOKİ bitirseydi.
Şimdi bana diyorlar ki mesela siz Cumhurbaşkanı'na niye teşekkür ettiniz? Niye Allah razı olsun diyorsunuz? Ne diyecektim Cumhurbaşkanı'na? Siz ne yapıyorsunuz? Niye bu zamana kadar yapmadınız falan mı diyecektim? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı.
Evet. Biz devlet ahlakımız var bizim.
Ve bizim tabii ki tabii ve bizim çözüm noktamız.
İster sevin, ister sevmeyin.
Sen seviyor olabilirsin. Öteki seviyor olabilir. Ben hep dedim ki biz siyaset üstüyüz. Hiçbir partiyle bizim bağdaşıklığımız yok.
Evet, derdiniz var sizin.
Hala da öyle gidiyoruz yani.
<laughs>
Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız da bizi dinlediler. Ki çok da ilgilendiler de yani, Allah razı olsun. Bu konu bence önümüzdeki günlerde çözüme kavuşacak inşallah. Ben çok kısa zamanda bekliyorum.
Şimdi orada biz sizi de Cumhurbaşkanı anahtar teslimleri için de bazı depremzedeleri sahneye, kürsüye davet ettiğinde sizi de orada gördük. Hatta dedim ki acaba öncesinde hani birebir bir görüşme oldu mu Cumhurbaşkanı'na? Birebir bir görüşme olmadı o zaman kürsüde.
Yok, anca orada girebildik.
Hı hı.
Bir de şey işte test yapılması lazımmış vesaire, onlarla ilgili sıkıntılar doğdu.
Hı.
İşte vekilimiz Mahmut Atilla Bey, AK Parti vekili, o sağ olsun çok şey yaptı, geldi, aldı, götürdü oralara kadar yani. Sonradan gelişen şeyler olduğu için
Hı hı.
biraz sorunlu oldu ama orada görüşebildik. Orada da olsun, o da iyi. Yani biz en azından söyledik, derdimizi, sıkıntımızı söyledik. Varlığımızı gördü. Yani böyle bir dernek var. Bu derneğin ihtiyaçları var, sıkıntıları var. Birisi bir şey söyledi ama ondan haberi olacak en azından. Ki biz zaten şeyle ilgili, krediyle ilgili taleplerimizi ilettik. Bir gün önce Sayın Başbakanımızla olan masada emlak vergisi vardı, krediyle ilgili konu vardı, proje alanlarının rezerv alandan hak sahipliği ilgili konu vardı. Sonra kredilerin birleştirilmesiyle ilgili konu vardı. Bu konuların hepsini görüştük. Rezerv alandaki inşaatların bitiş tarihiyle ilgili, oradaki satışlarla ilgili konu vardı. Mesela endişeleri var İzmirli'nin. Diyor ki o yukarıdan işte şimdi şey var, şehir efsanesini biz çok seviyoruz. Oturduğumuz yerde üretmeyi çok seviyoruz. İşte yukarıda 4+1'ler var rezerv alanda. Evet, o 4+1'leri işte kendilerine yapıyorlar. Kendileri kim? AK Parti tarafına yapıyorlar. AK Parti'nin tarafındayım ben, bakıyorum, görüyorum. Hiç kimse öyle bir şeyden <laughs> bahsetmiyor. Varlığından haber olmayanlar var. 4+1 evlerin.
Hı hı.
Ben buradaki dağıtım sürecinde kimle muhatap olacağım? Çevre Şehircilik Bakanlığı bürokratlarıyla, AFAD bürokratlarıyla hep görüşüyorum ben. Yok öyle bir şey. Ben diyorum ki yok öyle bir şey. Kendileriyle görüştüm, söylüyorum. Daha biz depremzedeler olarak buna inanamadık bir türlü. Sonra hepimizin talepleri var. Diyoruz ki mesela işte orta hasarlar rezerv alandan hak talep ediyorlar. Orta hasarların rezerv alandan hak talep etme gibi bir durumlar yok. 7269 sayılı yasa diyor ki ağır hasarlara burası verilir diyor. Orta hasarlara verilmesi gibi bir hakkı ben ürettim. Kendi kendime element ürettim. Dedim ki o zaman AFAD'da, AFAD yetkilileriyle görüştüğümde bu fazla kalanlar nereye satılacak dedim. Depremzedeye satılsın. O zaman orta hasarlar da versin, talep etsinler. Ben de buradan yer istiyorum diye talep etsin diye ben yalvardım.
Hı hı.
Herkese dedim ki orta hasarlardan gitsin talep etsin dedim. Neden? Çünkü yukarıda satışlar ağır hasarlara verdikten sonra 3500 tane kaldı. Geriye kalan 5000 tane ne yapacağız? Bir yere satılacak. Orta hasarlardan başlasın satılsın istedik biz. İzmir'de depremzede olmayana da satılmasın.
Hı hı.
Ya bu talep insani bir talep.
İnsani bir talep, evet.
Dışarıdan ben hep ne dedim? Dedim ki dışarıdan benim emmim dayım gelmesin benim şeyden. Ankara'dan benim akrabalarım gelip buradan ev almasınlar yani. Öyle bir şey yok. Ben taraf olsam başka şekilde söylerim. Öyle demem. Şimdi orta hasarlar kendilerini hak sahibi gibi görüyorlar. Hak sahipliğimiz yok. Hak sahibi olmak istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi
Biz kavramları da yasaya o kadar hakim değiliz ki, birçok konuda da haklarımızı o kadar çok bilmiyoruz ki. İşte işin içine acı, kaybedilen ev, hatıralar, birçok şey girince duygular karışıyor. O da bazı şeylerin üstüne çıkıyor. Onu yönetebilmek de zor.
evet çok zor. Yani şey yapamıyorsunuz, anlatamıyorsunuz da. Mesela bizim evlerimiz yıkıldı. Ben bir saat evinde izin alanlardanım ve yardım alamayan birisiyim. 30 bin lira yardımı alamadım ben. Bana geliyor ki ben yardım alamadım. Ya ben de alamadım. Ben biliyorum senin derdini. Niye alamadığını da biliyorum. Almak için verdiğim çabayı da biliyorum ben. Ben kendi bu işlem içerisine girmeden önce kendi apartmanımda 42 dairemiz, 42 daireden dilekçe aldım. Ben valiliğe götürdüm verdim. Kendim götürdüm verdim. Dedim bu insanların böyle böyle pandemiden dolayı gelemiyorlar diye. Verilemez diye söylediler. Niye? Bir saate izin vermediler. İçeri girmiş gibi. Mesela proje alanından arkadaşlarımızın evi yıkılmış. Diyor ki benim diyor işte diyor evim gitti, hatıram gitti. Doğru. Dışarıda da gitti. Dışarıda dedi ki Ayşe teyzenin de gitti. Ayşe teyze de evine 10 dakika girebildi anca. Onun da evi gitti.
Hatta belki sevdikleri.
Yani şimdi sadece ben bu bencillikten hoşlanmıyorum. Bencillik konuşulduğu zaman orada kesinlikle zaten direkt olarak çıkar var ve o zaman karşı taraftaki insanı zaten dinlemiyor. O da benim işime gelmiyor.
O da sorun çözmez zaten.
Çözmez ki. Kilitlersiniz. Ben konu kilitlemede üstüme yoktur benim, isterim yani. Acayip polemik yaratırım ben şimdi. Burada bir konuşurum böyle polemik, şaşırır kalırsınız. Ya ne oluyor? Hangi dertler, hangi sıkıntı? Yok öyle ki. O kolay. En kolay o. Önemli olan o çözümü üretebilmek. Biz gidiyoruz Sayın Bakanımıza diyoruz ki mesela, Başbakanımıza da arz ettik. Bizim böyle böyle sorunumuz var. Ama diyoruz, şöyle yapılırsa bu sorun diyoruz çözülür. Onlar bir ölçüyorlar, tartıyorlar. Daha sonraki görüşmemizde
Belki de sizin aklınıza gelmeyen başka bir şey. Aklın yolu bir, farklı fikirler her zaman iyidir. Çok daha farklı bir fikir karşı taraftan gelebilir.
tabii ki ikinci görüşmede zaten ortaya çıkıyor.
Başka çözüm yolları vardır.
Diyor ki siz bunu istiyorsunuz ama şunlardan dolayı bu olmaz ama şu olabilir diye geliyor. Şimdi şey de değil hani babanla bugün görüşüyorsun, yarın tekrar görüşüyorsun ama bu devlet yani hemen işte bakanla bugün görüşüyor. Bakanın işi gücü yok, sadece İzmir'le ilgileniyormuş gibi geliyor. İlgilensin diye geliyor. Ya ben de öyle istiyorum ya. Emin olun ben de öyle istiyorum.
Ben Ankara'ya gidiyorum, geliyorum sürekli. Sürekli oradaki bürokratlara anlatıyorum sıkıntılarımı. Bürokratlara sıkıntıları anlatmanın sebebi şu. Orada anlattığımız zaman sıkıntılarımızı, dertlerimizi, isteklerimizi Sayın Bakanımız buraya geldiğinde anlattığımızda bürokratların kafasına yatmış veya yatmamış oluyor. Zaten orada söylüyorlar bu kanunen olmaz, şu kanunen olur diyorlar. Burada da olgunlaşıyor. Tamam diyor o zaman. Bakan Beyimiz tamam deyince bu öyle oluşuyor bu olaylar. Yani biz de artık şeyi öğrendik yani dövmeyi öğrendik, hani böyle havanda su dövmek değil de artık kahve dövmeyi öğrendik yani. Yapacak bir şey yok ki. Biz olmasaydık işte bunların hiçbirisi de olmayacaktı. Maalesef olmayacaktı. Yani Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde şimdi bekliyor olacaktınız. Evet. AFAD İl Müdürlüğü'nde bekliyor olacaktınız. Neyi beklediğinizi de bilmeyecektiniz. Kimle görüşeceğinizi de bilmeyecektiniz. Biz şimdi Sayın Valime gene sesleniyorum. <laughs> Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün %70 işini aldık. AFAD'ın %70 işini aldık. Belediyenin %70 işini aldık. Valimiz bize ziyaret etmedi yani. <laughs> Valimizi biz ziyaret edeceğiz zaten.
Valimize kırgın mıyız?
Çok, çok da seviyoruz.
<laughs>
Hakikaten bir beyefendi, hakikaten bir insan evladı. Yani şunun üzerine yemin ederim size, bakın yani böyle hani laf olsun diye söylemiyorum. Devletle görüşmelerimizde valimiz bir İzmirli depremzede gibi konuşuyor. Biz ne istiyorsak onu tasdik ediyor. Hiç sorgulamadan. Kesin diyor bunların istediği şey mantıklıdır diyor. Allah razı olsun yani. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Bunu kabul ettirebilmek çok önemli bir şey. Çünkü diyorum ya biz mantıksız hiçbir şey istemedik. Bize şunu verin. Biz mantıksız bir şey istedik. Proje alanlarındaki depremzedelerimize kayıtsız, şartsız rezerv alandan yer verilsin istedik. Mesela ben hata yapmışım. Çünkü rezerv alandan yer verilecek kişi, evet proje alanındaki kişiler öncelikli olmalı. Ama proje alanında hak kaybı olmayan, üstüne üstlük hak artışı olan insanlarımız da varmış mesela. Ben de bu konuyu gidip bakanlıkta konuştukça dediler ki ya çok istiyorsun ama gel bari dediler. Ya tamam biz size göstereceğiz dediler. 104 metrekareli yıkılan evi 106 metrekare olarak yapılanımız var.
Öyle olunca sesimiz çıkmıyor mu?
Çıkmazsın. Yani o zaman çıkamıyor zaten.
Çıkmıyordur. <laughs>
162 tane evimiz var. 162 tane evimiz bizim ruhsatsızmış. Bu zamana kadar ruhsatını almamış. Ruhsatını almaya tenezzül etmemiş ya da alamamış. 162 tane ev yıkıldıktan sonra devlet tarafından direkt ne oluyor? Şey oluyor. Hak sahibi olmuş oluyor. Zaten direkt ev sahibi olmuş oluyor. Bunlarla ilgili şeylerin metrekare kaybı çok az olup da ya ne olursa ne koparırsa kar diyen vatandaşlarımız var mesela. Bunlarla ilgili de konularda biz de artık geri adım atmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Bu arada bir taraftan da sosyal medyadan o kadar çok izleyenimiz arda arda yazmış ki daha yeni fark ettim onları da. Meral Özonay, faizsiz kredi talebimizin karşılanmasını istiyoruz. Olmazsa olmazımız faizsiz 20 yıl vadeli 2 yıl ödemesiz kredi. Faizsiz kredi olmazsa olmaz diyor Aysel Turhan da. Bakalım depremzedelerin tek çıkar yolu demiş Figen Hanım. Faizsiz kredi üzerine çok fazla mesaj gelmiş şu an.
Bizim şu anda 3 maddemiz kaldı çünkü.
Hı.
Biz geçmiş dönemde bakanımıza da falan çıktığımızda maddeler olarak 17-18 maddeyle çıkıyorduk. 17-18 kalemle çıkıyorduk biz. Düşe düşe bizim şu anda maddelerimiz çok azaldı. Ya birisi faizsiz kredi, birisi proje alanındaki insanların rezerv alandan hak alması, birisi KDV oranlarının düşürülmesi. KDV oranları düştü, %1'e düşürüldü. Fakat bu uygulamada gerçekleştirilemiyor. Biz bunu konuştuk işte Perşembe günü.
Hı hı.
Bu konu gündeme gelirse inşaatların maliyetinde %15 gibi bir azalma olacak. Yani evet, kredi istiyoruz.
Hı hı.
Kredinin yanında da hem işte emsali aldık. Emsalin bir yere kadar getirdik. Dolar vesairenin yüzünden emsalin şu andaki katma değeri biraz azaldı ama KDV ile işin içerisine sokabilirsek eğer biz oradan da bir %10, %15 civarında kazancımız olacak bizim.
Hı hı.
Şimdi müteahhit %18 KDV ile malzemesini alıyor, %18 ile satıyor. Biz diyoruz ki %1 ile alınması lazım ama mahsup işi vesaire var devletle ilgili. Biz bunu aktardık, makul karşıladılar zaten. %1 ile alıp %1 ile bize devretsini yaptırmaya çalışıyoruz. İnşallah o konuyla ilgili de şey dediler. Çalışmalar başlatılsın bununla ilgili ne yapabiliriz diye ona bakıyorlar. Sayın Başbakanımız kendisi söyledi zaten. Benim dönemimde dedi şey vardı. Camilerin vesaire hayır yerlerinin KDV'leri o şekilde yapılıyormuş. Şimdi buradaki inşaatların KDV'lerini de Sayın Murat Kurum indirmişti zaten bakanımız geçmiş dönemde. Biz hep söyledik, dedik bakanım bak böyle olmuyor dedik. Hayır indirdim ben dedi. Yani bu konuyla ilgili 2021 yılının 1. ayından itibaren de Mart ayından itibaren de bir şey var. Genelge var. Bu genelgeyi uygulayacaklar müteahhitler dedi. Fakat müteahhit tarafına geçince de uygulanamıyor. Yani şimdi müteahhite de çok fazla şey yapmamak lazım. Uygulanamıyor. Mahsup işi oluyor, işin içine giriyor. Devletten bir parayı mahsup etmek yani çok da kolay değil.
Şimdi kişiler iyi niyetli ama tabii sistem de çok yavaş. Bunu da fark etmek lazım demiş Nadir Aysel de. Sıfır faizli kredi mesajı var onun da. Derdimiz evlerimiz demiş İlkay Kılınç. Size çok teşekkür ediyor birçok izleyenimiz. Mehmet Enver Ozan Onay, 3000 lira gelirle faizli kredileri ödememiz imkansız. Bir gün önce faizsiz kredi sağlanmalı. Faizsiz deprem destek kredisi bekliyoruz diyor izleyenlerimiz.
Adını da biz bulduk.
<laughs> İsmi de güzel.
Faiz Destekleriz.
Asla çaresiz kalmayız. Haydar Bey'in sayesinde şimdiye kadarki haklarını depremzedeler aldı. Başkanımız çok yoruldu. Çok teşekkür ediyoruz demiş Aysel Turhan da size. Maaş 2500 lira, yürürlükteki faizli kredi taksitleri 3250 lira. Peki biz bunu nasıl ödeyelim? İş dönüyor dolaşıyor işte, hep paraya geliyor.
Paraya geliyor.
Yapacak bir şey yok.
Bütün olay para zaten yani.
Evet.
Para olsaydı şimdiye kadar bunların hiçbirisi olmazdı.
Evet, yani gönül tabii birçok şey istiyor ama sizin de dediğiniz gibi olanlar üzerinden akıllıca, mantıklıca artık bundan sonra en hızlı ne olabiliyorsa onu bir an önce yapmak. Cavidan Kızak, sesimiz nefesimiz oldunuz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan demiş. Firdevs Hanım, hasar durumundan dolayı hak sahibi olamayanların faizinin silinmesi şart demiş. Bu konu nedir?
Ha tamam.
<laughs>
O konu. <laughs> Şimdi bizim proje alanındaki depremzedelerimiz ikiye ayrılıyor. Bir tanesi AFAD kredisinden yararlanıyor. Ağır hasarlı olarak yıkılan binalar. Bir tanesi de kentsel dönüşüm kredisinden yararlanıyor. Onlar da ağır hasarlı, orta hasarlı ve Firdevs Hanım gibi hasarsız olarak yıkılan, özür dilerim orta az ve Firdevs Hanım gibi şeyler, az hasarlı olanlar. Firdevs Hanım'ın konusunu çok iyi biliyorum. Beraber de Ankara'ya falan da beraber gittik, götürdük. Şimdi 2 yıl ötelemeli 20 yıllık kredi kullanılıyor proje alanındaki ağır hasarlılar. Kentsel dönüşüm kredisi kullanması gereken orta ve az hasarlılarda 10 bin liraydı, 15 bin yapmıştı bakanımız. Geçen geldiğinde biz işte konuşmuştuk. Bir yıl ötelemeli 19 yıl yaptırmıştık biz onların ödemelerini. Tefe tüfeğe bağlanmıştı. Tefe tüfe %10'un altında olursa o uygulanacak, %10'un üzerine çıkarsa da %10'da sabit kalacaktı. Biz de bunu bu %10 da kaldırılsın. Diğer yan komşusuyla beraber aynısını ödesin istedik. Perşembe günü gene görüştük. Perşembe günü hatta biz rakamlarla konuştuk. Bilal Bey gene rakamlarla anlattı bunu. Devletimize bunun maliyetini, senelik ne kadar maliyeti olduğunu, bunun da devletimiz için çok önemli olmayacağını rakamlarla anlattık biz. Onlar da kesinlikle kanunda yeri yok. Sıfıra indiremeyiz dediler. Biz dedik o zaman 0.1 yapın. Yani şey olsun, kanuni olsun ama bizim de istediğimiz olsun dedik. Onların da akıllarına yattı, inşallah olur diye düşünüyoruz.
İnşallah. Şimdi sonlara doğru da geliyoruz. Yavaş yavaş da noktalayacağız. Depremzedelerin umudu var demiş Meral Hanım. Çok teşekkür ediyorlar size. O kadar çok teşekkür edenler var ki belki aradan kaçırdıklarım vardır. Kusura bakmasınlar.
Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Üst üste çok fazla bu yani gerçekten siz de ciddi bir emek sarf ettiniz. Onun da meyvelerini alıyorsunuz zaten, hep birlikte görüyoruz, şahit oluyoruz.
Yani evet.
Şimdi teslim edilen evlerde depremzedelerin aslında ilk eve girişlerine şahit olmak isterdim. Yaşanan onca olaydan sonra anahtarları elinde ve kendi evlerine. Onların duyguları zannediyorum ki zaten tarifsizdir. Bilmiyorum hiç aradan sohbet ettikleriniz oldu mu ama şimdi hangi evler teslim edildi? Sırada hangi evler var? En son ne zaman bitecek? Ne zamana toparlanır gibi görünüyor bu konular?
Şimdi 2 ile 4, 6 ile 7. proje alanları teslim edildi. O proje alanlarının ikisinin kura, işte dördünün kurası çekildi 2 gün farklı farklı. Bu hafta kura yok. Önümüzdeki hafta tekrar gelecek Ankara kura çekimi için. Diğerlerini çekecek ama 3. proje alanı için değil. 3. proje alanı çok büyük bir alan olduğu için onunla ilgili kura çekimi daha sonra Şubat ayında yapacak. Bittiği zaman, hepsi bittiği zaman yapacak. Ama şeyde bir apartman bitirilmişti. 3. proje alanında Sayın Cumhurbaşkanımız gelecek diye alelacele yapılıp bitirilmişti. O da şu anda bitmiş vaziyette duruyor da onu biz işte Cuma günü bürokratlarla görüştük. Nasıl olur diye. Onlar da kendileri şeye bakacaklar. Alan içerisinden, 3. proje alanı içerisinden eğer bu blok ayrılabiliyorsa, teslimat yapılabiliyorsa onu inceleyecekler. Olursa onun da kurasını çekecekler. Biz de direkt bitmiş binayı ne yapacağız? Niye bekleyelim?
Boş boş bekletmeyelim.
Verelim vatandaşa, hiç olmazsa dursun. Onun kurası da çekecek ama şöyle söyleyeyim, geri kalanları 3. proje alanındaki haricindeki kurallar önümüzdeki hafta içi çekecek. Hafta içinde de bu kurallarla ilgili bilgiyi biz veririz depremzedelerimize. Ödemelerle ilgili zaten bilgiyi alırlar. Ödemelerde bana diyorlar ki siz işte proje alanındaki dostlarımızın bazıları yazmışlar, siz bizim adımıza karar vermeyin diye. Ben de biz sizin adınıza da karar verebiliriz. Çünkü biz depremzedelerin dernek başkanıyız sonuçta. Ve biz de elini vicdanına koyan, bu dünyada yaşayan, burada nefes alan, müteahhitlerle görüşen, her iki depremzedenin de sorunlarını bilen insanlar olduğumuz için oradaki ödemelerin ne kadar makul, mantıklı olduğunu herkes biliyor. Herkes elini vicdanına koyacak, öyle diyecek. Ben isterim ki hiçbir depremzede 1 lira para vermeden evine tekrar kavuşsun.
Gönlümüz öyle istiyor ama benim de öyle istiyor.
Tabii ki. Öncelikle ben bir kere saf değilim. Aptal hiç değilim. Kendi evim yıkıldı benim ya. Ben bunu para ödeyerek alacağım yani.
Evet.
Aklınızı başınıza verin.
İkinci kez siz de evinizi...
Yani evet. Ben neyim ya? Ben ödemeyecek miyim? Bana devlet bedavadan mı verecek? Böyle bir şey mi var yani? Onun için lütfen, evet çok büyük kayıplar verdik. Çok büyük travmalar atlattık. Ama bir yıl içerisinde 749 tane vatandaşımız dün itibariyle anahtarını aldı. 10 gün içerisinde anahtarlarını tamamen teslim alacaklar. Ya evlerini teslim alacaklar ve içlerinde oturmaya başlayacaklar. Travmaları falan koyduğum zaman kenara. Öbür taraftan 79 bin tane vatandaş 13 ay geçti. Daha çivi çakamadı. Bırakın anahtarını almayı. Anahtarın hayalini kurabiliyor sadece. Müteahhitle bir görüşüyor. Ertesi gün tekrar müteahhit geri çekiliyor. Çünkü dolar dün 11 lirayken bugün 12 lira oluyor. Müteahhitler de geri çekilmeye başladı şimdi. Muhtemelen TOKİ ile yapacağız sanki. TOKİ konusunda görüştük. TOKİ de masada. TOKİ ile ilgili gelişmeleri önümüzdeki günlerde daha çok, daha net bir şekilde anlatırım. Kira yardımları ile ilgili bir konu var. Onu da arkadaşlarımıza söyleyeyim. Kira yardımı almak isteyenler devletten kredi çekecek. Kentsel dönüşüm kredisi çekecek. Ve buradan kira yardımından yararlanmak isteyen vatandaşlarımızın zamanla ilgili bir sorunu vardı.
Bu zaman geçmiş, tükenmiş, onun için alamıyoruz, müracaat edemiyoruz gibi bir bölüm vardı. Biz bunu bakanlıkla görüştük. İşte Cuma günü bürokratlarla görüştüğümüzde şöyle bir karara vardık. Evini boşalttığı zaman değil de evini terk ettiği zaman. Bu evi terk ettiği zaman da şuna geliyor. Nüfus idaresinden nüfusunu aldırdığı zaman.
Hmm.
Burada şimdi incelik, esneklik yok mu yani? Burada 3 ay atar.
Evet, doğru.
Ya biz Mart, Nisan ayı gibi aldırdık herkesin şeyler, nüfuslarını. Onun için lütfen nüfustan almış olduğunuz belge ile tekrar müracaat edebilirsiniz.
Belgeyle. Ha, böyle de
Evet, böyle Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gidip müracaat edebilirsiniz. Çevre Şehircilik İl Müdürümüzün de bilgisi var. Oradaki müdür yardımcımızın da bilgisi var. Bürokratların hepsinin bilgisi var.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Süreyi de epey <laughs> doldurduk.
Özür dilerim. Evet.
Ağzınıza sağlık, estağfurullah. Sorunların çözümü böyle ardı ardına gelince, çünkü hep biz çözülemeyen ve biriken sorunların arasında kalıyorduk sizinle. Böyle siz anlatıyordunuz, ben çaresizce tabii dinliyordum ama şimdi bakıyorum o düğümler çözülüyor.
Evet.
Siz keyifli keyifli anlatıyorsunuz. Hiç de kesmek istemiyorum. Ümit ediyorum ki bir an önce tüm depremzedelerin kendi evlerine kavuşmalarını en kısa zamanda elbette ki gönlümüz istiyor.
İnşallah, evet.
Çok teşekkür ediyorum tekrar. Ağzınıza sağlık. Kolaylıklar diliyorum size de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.